Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 3 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Evet, biraz oyunun video dışında şeyleri kast. Bugün maraton oynamayacağız. Başlıkta zaten görmüşsünüzdür zaten. Bugün etkinlikte kastım, son yer kaldı. Son yerde biraz kasıp aslında benim amacım şu silahı almak. Bu silahı alabilsem güzel olacak. Şurada bir yerde kasabın silahın özelliği vardı. Neredeydi hatırlamıyorum ama onu aldım. Artık kasabın özelliği bende. Hanedanlığın ruhu kaldı ama ona da devam edeceğim. Şimdi bugün buradan devam edelim. Şimdi burayı okumuştuk galiba. Parçalanmış geçmiş diye. Burayı geçen bölüm okuduk diye biliyorum. Aynen okumuşuz. Dövüşe bastık çünkü direkt buraya geldi. Hadi bakalım. Neredeyiz? Burası saraya benzemiyor. Bir terslik var. Yörüngemiz bozulmuş. Bu daha önce hiç olmamıştı. İnsanüstü bir gölge gücü. Burada bekleyin. Dikkatli olun. Felaketten sonra burada her şey ortaya çıkabilir. Bu Galen ne tuhaf bir adam. Sırada ne var? Çılgın bir zorbayı hoş görmemiz gerekiyor. Çünkü başka biri daha da çılgın mı olabilir? Şimdilik panik yapmayalım. Tüm bu botları buraya kim bıraktı ki? Önemsiz ahmakların işini bitirip acılarına son vermeliyiz. Bozuk bot. Bir ara İktusu da bozuktu yani. Böyle hareketler yapıyordu. Onun hareketi bu. Hadi be. Keyboard oynayabilmemiz güzel. Bu arada arenaya sardım yine. Aslında son yani bir daha ben arena çekmem dedim ama arenaya sardım yine de. Çıldırıyorum. Umarım telefonu kırmadan bir arena yakın zamanda bir arena videosu çekebilirim. Çünkü geçen arenada görevleri yapıyorum bu Fight Pass için. Daha Fight Pass almadım ama görevleri yaparken çıldırdım yani resmen yani. Adam beni bir kitledi Sergey ile. Benden düşüktü gücü. Sergey ile beni bir kitledi, çıldırdım ya. Ama sonradan çözdüm ya saldırıya. Ben Shadow Fight 3'te şöyle bir şey var. Ben Shadow Fight 3'te direkt saldırı üzerine, hızlı hareket üzerine kurulu olduğu için ondan oyunu oynayamadığımı fark ettim. Ama yine de hadi saldır. O oyunda sakin olmak gerekiyor. Güzel. Ama tabii yine de kazanamıyorum. Kazanıyorum ama tekli 1 vs 1 vs'lere giriyorum. Hem görev kasıyorum hem kazanırsam da ona göre kazanıyorum. Ama her karakterle kazanamıyorum. Mesela Kibo'yu alınca bazen çok güzel kesik alabiliyorum. Ama Hujo'yu falan alınca çıldırıyorum. Hujo çünkü yavaş hareket ediyor. Nadir anahtarlar devam. O bana birini hatırlatıyor bu bot. Yaşamaktan yoruldun mu? Sana söylemiş miydim Jet? Xiang tzu bir zamanlar benim öğrencimdi.
Gerçekten mi? Evet, kendi dojom vardı ve o benim en iyi öğrencimdi. Bu yaşlı adamlar nereye gitti? Onlar geri gelmeden öleceğiz. Konuyu değiştirmeye çalışıyor. İki ustaları konuşurken Kibo, Xiang Tzu'nun zar zor ayakta durabileceğini fark etti. Konuşmamız gerek. Bizi burada duymazlar. Fikrini son dakika değiştirdin neden? Seni uzun yıllardır tanıyorum. Sen bir casustun. En iyi yalanların içinde biraz gerçeklik payı olduğunu çok iyi biliyorsun. Söylediklerinin hangi kısmı yalan? Zavallı çocukları tam olarak nasıl kandırdın? Kibo veya Xiang Tzu'nun kılına bile zarar gelirse sakinleş demirci. Kibo sana koşana kadar benim ajanımdı ve aynı zamanda öğrencimdi. Bunu bilmediğimi mi sanıyorsun? Ama sana yemin ederim ki sadece onların iyiliğini istiyorum. Bana inanıyor musun? Hadi bakalım. Xiang Tzu, iyi misin? Ben, evet tamam. Yalnızca sendelendim. Öyle görünüyor ve midem ağrıyor. Gölge sendromu mu? Sende de mi var? Birçoğumuz ondan öldü. Genellikle 1 veya 2 yıl sürüyor. Bu kadar yeter. Xiang Tzu iyi görünüyor. Müjdeciler yakında bir çare bulacak. Bodrumlarında mı? Ah, tekrar düştü. Sorun yok, size söylüyorum. Sadece bir şey beni tekmeliyor. Ha, görünmez adamla dövüş şey yapıyor buna. Sorun nedir yakışıklı diyor. Yuko dedi değil mi? O sorun değil, sorun nedir yakışıklı diye. Ya hep de savunmada denk getiriyorum. Çıldırtacak bu beni ya. Görmediğim bir şeye karşı dövüşmek de bir sıkıntı. Tamam. Güzel. Güzel var ya, şu alevlere geçeli. Hem can basıyoruz hem hasarımız arttı. Ya da savunmadan denk getirmiyoruz. Şimdi bir geri çekilelim. Ondan kurtuldu. Güzel. Evet, Xiang Tzu ikinci round hareketini yaptı. Güzel bağlamışlar oraya. Hoşuma gitti. Ya biri bana tekme atıyor. Yani adamın bir sorunu yok yani. Sonuçta görünmez olan biri ona saldırı yapıyor. Güzel. Şöyle bir canımızı yakalım. Bir bırakırsa bizi.
Son vuruş gelir mi? Gelmedi. Güzel. İlk mükemmel aldın mı? Bayağı bir canman doldurduk da. Mükemmel de verdi. Güzel. Umarım burada sıkılmamışsınızdır. Ne oluyor? Huzursuz İktuzumuz yine kendi kendine kavga mı ediyor? Burayı hemen terk edelim lütfen. Portal hazır. Bu defa kesinlikle işe yarayacak. Tuhaf bir kız Jet'i karşılamak için dışarı çıktığında kahramanlar başkentin harabelerine daha yeni girmişti. Jet, dikkatli ol. Dikkat et, dikkat et. Aranızda bir iblis var ve sen koca adam, sen de dikkat et. Gölge gül yabanisi, burada ne yapıyorsun? Neden dışarı yalnız çıktın? Ne şirin bir ufaklık, ne mırıldanıyor. Bu kız bizimle birlikte yaşıyor. Lejyoner çocuklarından biri. Muhtemelen köyünden ayrılmış, kendinde değil. Köy kızı gibi giyinmemiş. İblislerden nefret ediyorum, nefret ediyorum. Gerçekten üzgün Mina. Gülyabani neden kendi başına oradan oraya koşuşturuyor? Onu geri götür lütfen. Mina, dadıya bir şey olmuş gibi görünüyor. Ondan uzak durun. Etkili paralı asker, yıkıcı gölge. Hadi bakalım. Ele geçirilmiş göçebe. Aa, jetle oynuyoruz. Bunu yakındayken yapmak lazım. İşte böyle. Hadi güzel bitiriş geldi. Az kalsın gidecektik ha, yine bayağı canımız yandı yani. İkinci round. Hadi bakalım. Şimdi yerden saldırıya geçelim. Yapamadım. Ağzını kırayım. Bir şey yapalım dedik. Güzel bitiriş geldi. Bu sefer yaptım. Bakalım ne olacak. Bırakın gibisinden bir yazı geldi ama onu oyun içindeki dövüşte okuyamadım zaten. Bu tuhaf, genellikle gölgeler gulyabani etraftayken uslu durur. Ağlaması onları korkutur. Ama şu an bir terslik var. Demek ki vaktimiz kısa. İşte yapacağımız şey. Link özel bir portal açacak. Her birimiz koruyucu bir iksir içeceksiniz. Verdiğin hiçbir şeyi içmeyeceğim. Senden hoşlanmıyorum. Ayrıca iblislerle ilgili bu saçmalığa inanmıyorum. Bu fikir benim de hoşuma gitmiyor. Ama Jun'u bulmamız gerek ve muhtemelen onu kurtarmamız gerek.
Jet, kızı güvenli bir yere götür ve dövüşe hazırlan. İçimde kötü bir his var. En kısa zamanda geri dönmeye çalışacağız. Galen yalan söylemiyordu. En azından bu konuda söylemiyordu. Saray etraflarında ürkütücü bir mücevher gibi uzanıyordu. Girişte umulmadık bir karşılama onları bekliyordu. Bu şişenin içindeki ne böyle? Tadı beni hasta ediyor. Sadece seni. Bunun sebebi senin hastalığın. Ama bu karışım olmadan ilerlemenin imkanı yok. Bu tarifi bir cadıdan çaldım. Bu da ne? Neden her şey bu kadar tuhaf görünüyor? İşte burada. Kim? General Marcus. Hadi bakalım. Galen, nihayet biri geldi. Gölge hanedanlığa saldırmak için birlikler topluyor. Prenses nerede? Biliyorum Marcus ve sana yardım edebilirim. Dur, bir adım daha yaklaşma. İblis kokuyorsun. Marcus sakinleş. Bir sürü şey yaşadın. Bir adım daha yaklaşma dedim. Aha, ama ilk tuzla konuşmuyordu ki. Galen'le dövüş olarak dövüşseydik ya. Ustaya dokunma mı? Şöyle güzel bir saldırı yapamadın değil mi? Denk gelmedi, ağzını kırdım. Şimdi sakin oynayık. Ağzını kırdım. Onu beklemiyordum. Lan ben de vurdum orada ya. Açıl benim şey. Güzel. Hadi. Güzel. Bunu da yaptım. Sen şunu tut. Bunu tutarsa tutmazsın. Bunu tutarsın ama. Güzel. 1-0 öne geçtik. Başlangıcı güzel yapıyor. Ya D-pad'i çekemedim, ağzını kırdım ya. Hadi be. Ama orada elini kolunu tutsana, hareketi yapıyorum ben sana. Ağzını kıracağım dövüş senin ya.
Bu sefer güzel başlangıcı biz yapıyoruz. Dön arkanda arkanda. Hadi be. Şu ana kadar güzel gittik. Ama Marcus güzel saldırılar. Ondan kaçtın. Güzel tuttu onu da. 2-1 tekrar oyuna geçiyoruz. Evet, son round. Bizim için kazanırsak eğer. Bu sefer bir geri taktiği yapacağım. Aynısını düşündük. Hadi be, aynısını düşündük yine. Güzel. İşte bu. Boyun eğmeyeceğim diyor Marcus. Mükemmeli vermen lazım hocam. Yani çok iyi dövüştün bu sefer. 10 anahtarı verdin. Bu Marcus güçlü ve cesur görünüyor. Diğer kuzey köpeklerine benzemiyor. Ama psikopat gibi konuşuyor. Uyanamadığı bir kabusa hapsolmuş müjdecilerin işi gibi görünüyor. Hayır, o farklı bir şey. Farklı bir enerji hissediyorum. Hiçlik enerjisi. Kıvrak zekalı birisin Kibo. Sen, iblis, seni tanıyorum. Sen Lynx'sin. Bizi ona Galen getirdi. Yardımın için sağ ol Galen. Sen olmasan buraya gelemezdik. İblislerin en büyüğünün önünde eğil, talihsiz general. Seni özgürlüğüne kavuşturmak için buradayız. Cevapsız kalan sorular İktuzu'yu daima kızdırırdı. Ve şu an bu sorulardan çok fazla vardı. Ne? Neler oluyor? Defol iblis. Aklımı kaybettiğimi biliyorum. Sen yalnızca bir rüyasın. Bir gün uyanacağım ve gölgenin zalim bir zorba olduğunu öğreneceksin. Hanedanlığın tamamını ve tüm müjdecileri gözünü bile kırpmadan katletti. Bu senin hatan. Gölgenin kralların tahtını almasına müsaade ettin.
Lejyon'u kıyamete sürükleyen sendin. Ama her şeyi düzeltme şansın var. Sana güç verebilirim. Gölgeye meydan okumaya yetecek kadar güç. Kendin kral olmak ister misin? Yaklaşma. İğrenç kafanı koparacağım iblis. Sesini duymak istemiyorum. Pekala, hayır hayırdır. Ölümlülerin iradesine saygı duyuyorum. Geri kalanınıza gelince bir yere ayrılmanızı önermem. Magnum Sarayı tehlikeli bir yerdir. Evet, videoyu burada bitiriyorum. Bir boss gördük zaten. Bir sonraki bölümde, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.